Merhaba arkadaşlar. Mazda 626 GE aracımın 91-97 aracın en sonunda külbütör kapağını söktüm sentesini yapmak için. Senteyi yaparken burada genel bilgiler var. Burada görüyorsunuz şuradaki gergi bilyalarının durumlarını bize anlatıyor. Yine şurada I ve E harfleriyle gösterdiği kasnakların durumunu gösteriyor. I harfi intake yani emme, E harfi egzoz tarafına, yani bizde de egzoz diyoruz zaten, tarafına gelmesi lazım ve birbirlerine tam olarak bakmaları lazım. Zaten orijinalinde de bunların arasında karşılıklı işaretler var. I ve E harflerinin olduğu yerde, dişlilerin olduğu yerde işaretler var. Normalde şu şekilde olması gerekiyor. Yine işaretlemeye çalışmış. Şuradaki çentiğin şuradaki yine kertikle ikisinin aynı hizaya gelmesi gerektiğini bize söylüyor. Bu benim indirdiğim bir workshop kitabından Türkçe'ye çevirdiğim bir kitap çıktı. Kendim Türkçe'ye doğru çevirdim. Yine burada görüyorsunuz daha detaylı bir şekilde dowel pin dediği, yani askıların olduğu yerler, pinler. Kasnaklar bunlara doğru geçiyor ve bunların birbirine yarım ay şeklinde olan kısımların birbirine sırt sırta bakıyor olması gerekiyor. I ve E harflerinin yani emme ve egzoz taraflarının da birbirini tam olarak karşılaması gerekiyor. Yine sökerken bizi uyarıyor. Kam millerini bir kurbacık anahtarıyla sabitleyerek tutun ki dönerken alttaki lifterlere zarar vermesin. Sökümünü yaparken veya takarken bunu dikkatli bir şekilde yapın diyor bize. Evet, yine kendi aracımda neler yaptığıma gelince şurada gördüğünüz şekilde şuradaki çentikle aşağıdaki oyuk olan yani kesik olan kısmın hizaya getirilmesine çalıştım. Bunlar fotoğraf kalitesinden, çekimden dolayı aynı, tam olarak aynı değilmiş gibi görünüyor ama aslında aynıydı. Sonra en önemli kısım, şimdi kitapçığın bize söylemediği kısım, onu birazdan size zaten göstereceğim. Dowel pin dediği yerlere göre kasnakları ayarladık. I, intake, E, egzoz demek. Bunları o şekilde sırt sırta gelecek şekilde zaten bağladık, taktık. Yine kam millerinin durumlarına gelince bunlar birinci silindirde paralel olması lazım. Alttaki lifterlere tam paralel olması lazım.
Emme ve egzozun da aynı şekilde paralel olması lazım. Buraya kadar problem yok. Bunların hepsi zaten kitapçığın söylediği kriterlere uygun. Fakat kitapçıkta belirtilmeyen çok önemli bir husus var. O da biz kasnakları taktığımız zaman şu arkadaki, görüyor musunuz bilmiyorum, kertiklerin yukarıya doğru bakması, çentiklerin yukarıya doğru bakıyor olması gerekir. Şimdi bizim en çok hata yaptığımız nokta, kasnakları eğer yanlış takarsanız, emme ve egzoz kasnaklarını yanlış takarsanız bu çentikler bu şekilde dik durmayacaktır. Siz emme ve egzoza uygun bir şekilde taktığınız zaman, şurada fotoğrafta gösterildiği gibi taktığınız zaman, şu fotoğrafta gösterildiği gibi taktığınız zaman eğer kasnakları, yani egzozun kasnağını emmeye, emmeninkini de egzoza takarsanız arka tarafta görünen o dik olması gereken çentikler yamuk olacaktır. Bu da büyük problemlere sebep olabilir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Peki bu kasnaklar arasında herhangi bir fark var mı? Eğer görenleriniz varsa bilirler muhakkak. Bu kasnaklar birebir birbirlerinin aynısıdır. Herhangi bir şekilde üzerinde uyarı falan yoktur. O yüzden karıştırılması çok mümkündür. Şurada da göreceksiniz zaten. Şurada da. Burada I varken, şurada I varken aynı şekilde şu alt tarafında da E vardır. Yine gelelim buraya. Burada E varken, şurada E varken burada da I vardır. Yani herhangi bir ayırt edici işaretleri yok. Ayırt edici işaret sadece şurada kasnağın bu hizaya geldiğinde çentiklerin şu hizada olması gerekiyor. Bu hizada olacak şekilde o kasnakların takılması gerekiyor. Herhangi bir işaret yaparsanız daha iyi olur. İşte egzoza üzerine EG, emmeye de EM diye bir kalemle yazarsanız kafanız daha rahat eder. Eğer yazmazsanız da zaten genel bilgi bu. Ön taraftaki pinler yukarıya doğru bakarken arkadaki şu çentiklerin de yukarıya bakıyor olması gerekiyor ve buna uygun bir şekilde kasnakları takın. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun.